Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine aracı kurum raporlarından detaylıca bahsedeceğim. Ancak beni ilk defa izleyenler için kendimle ilgili ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğini dereceyle bitiren bir kardeşiniz olarak finansal piyasalara ilgi duymaya başladım ve yaklaşık 10 yıldır mühendislik bakış açısıyla analizler yapıp sizlerle de paylaşıyorum. Hem kazanıyorum hem de kazandırıyorum. Ayrıca ülke gündemine dair bilgileri de aktif olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü videomun konusuna geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu rica ediyorum. Abone değilseniz de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirim zilini açarsanız da videolardan anında haberdar olabileceksiniz. Eğer hazırsanız konumuza geçebiliriz. 13.05.2024 tarihinde, yani dün, aracı kurumlar bir anda 6 kurum birden İş Bankası ile ilgili rapor yazmaya, rapor açıklamaya başladılar. Bakın Alnus Yatırım, Deniz Yatırım, Şeker Yatırım, Tera Yatırım, Yapı Kredi Yatırım ve Halk Yatırım. Koştur koştur İş Bankası ile ilgili al veya nötr veya endekse paralel getir, yani ne olur satmayın bu şirketi diye bir rapor girmeye başladılar. Bu da benim dikkatimi çekti. Birazdan Halk Bankası'na da geçeceğiz. Çünkü iki şirkete birden bir anda raporlar çıkmaya başlamış. Ben de hemen mercek altına alalım. Teknik, takas, buralarda ne durumdayız bir ona bakalım istedim. İsterseniz bakın hedef fiyatları da böyle 18.30, 18,52, 17,5 gibi değerlerde. Şimdi isterseniz bir takas tarafında son bir haftada ne olmuş ya buna diye bakacak olursak fark ettiğiniz üzere fonlardan ve emeklilik yatırımdan ciddi çıkışlar görülüyor. Yani 64 milyon lot yatırım fonlarından, emeklilik yatırımdan da 12 milyon lot gözüküyor ve onu karşılayan kurumlarda birkaç kurum bir arada, kısmı da netleşmediği için toplam fark yazılıyor. Biraz dikkat çekici, hani satmayın tutun derken birileri satıyor mu acaba diye şöyle bir de beraberce kanalına bakalım istedim. Şimdi haftalıkta bir yükseliş trendindeyiz fark ettiyseniz ve yükseliş trendinin de uzun bir süredir orta bandın üzerinde geziyoruz. Ancak bir yorulma emaresi görülüyor fark ettiğiniz üzere. Şimdi burada yükseliş devam ederse nerelere kadar yükselebilirdi diye baktığımızda aslında bir seviyelerine gelmişiz. Bakın yine kalemle çizmişiz gibi bir seviyelerine gelip buradan bir tane geri çekilme mumu gelmiş. İkinci haftada bir geri çekilme mumu gelmiş. Bu geri çekilme mumları bu şekilde devam edecek olursa nereye gidebilir diye bir daha bir detaylı bakarsak eğer, şunu da güncelleyerek nerelere gelebiliriz diye bakacak olursak bakın gördüğünüz gibi ilk hedef 12.66'lar, sonra 11.74'ler, 10.99 ve 10.24'ler var. Eğer buralara kadar inmeyi planlıyorsa haftalık kanalının alt bandına düşecek demektir ama buralarda da ciddi bir alım bölgeleri var. Yani buralardan tepki vermesi çok olası. Tabii önce haftalıktaki orta bandını gösterebilirler. Dediğim gibi bir geri çekilme olursa diye şu an defansif düşünüyoruz. Çünkü bir anda aracı kurumlar böyle bir veri girmişler. Bilançoyla ilgili de güzel şeyler de söylüyorlar açıklamalarıyla ilgili. Onları da ayrıca başka platformlarda da paylaşıyorum ama şu an ben de bir soru işareti oldu. O yüzden aslında sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi isterseniz bir de pivotlarına bakalım şirketin. Pivotlarda ne durumdayız? Sonrasında da Halk Bankası'na geçelim. Bakın gördüğünüz gibi aylık pivotun üzerindeyiz. Aylık pivot 12.92'lerde ve buraya doğru inmek isteyen bir İş Bankası var diyebilirim. Hatta bu trendini de bozmaya çalışıyor gibi günlükteki trendini. Eğer bu bölgeye inerse buradan sonra hedeflediği aylık pivotun da altına düşerse 11.87'ler var. Acaba buralara düşürecekler de bize aman satmayın mı demek için bu raporlara girdiler? Ya da şu bölgeler şu an en alt seviyeler ve biz buradan sonra 14.76'lar, 15.81'ler, 17.65'ler gibi hatırlıyorsanız 18.30'lar falan vermişlerdi hedefler. Oralara mı götüreceğiz diyorlar. Ama bir geri çekeceğiz sonra mı götüreceğiz diyorlar. İnanın bizim de kafamızı karıştırmak için yazılmış bir rapor. Detaylı bir şekilde göreceğiz. Biliyorsunuz CDS'lerimiz düştükten sonra daha avantajlı hale, yabancının daha göz kırptığı bir hale geldik. Eğer swap kanallarında da bir değişiklikler olursa bunlar bizi yine olumlu etkileyecek ve borsamıza girişlerin artacağını düşünüyoruz. Ancak öncesinde endeksteki geri çekilmelerle birlikte hepimizde bir endişe hakim. O yüzden dikkatli bir şekilde gözlemliyoruz. Sizlerle zaten her hafta takas analizlerimde yabancının alımda veya satımda olduğu hisseleri paylaşıyorum. Şimdi bu şirketlere baktığımda yabancının son bir haftada diyebilirim ya da son bir ayda bile bu İş Bankası ve Halk Bankası ile ilgili çok büyük alımları veya satımları yok. Olduğunda zaten paylaşıyorum. Şu an nötr gibi duruyorlar. Sadece fark ettiyseniz yatırım fonlarının ciddi bir satışı var son bir haftada. O yüzden dikkatli bir şekilde gözlemlemeye devam edelim ve isterseniz Halk Bankası'na geçelim.
Şöyle pivotlarımı kapatıyorum. Haftalık tarafa geçiyorum. Burada da gördüğünüz gibi hemen aracı kurum raporlarını göstermem lazım. Bakın yine 13.05'te, yani dün Halk Bankası ile ilgili deniz yatırım, iş yatırım, yapı kredi yatırım, şeker yatırım bir anda aman tut, aman satma diye yorumlar yapmışlar. Böyle kurumlar raporlar yayınlamışlar. Bu da insanı bir tabii ne oluyor ya bir anda hepiniz birden kim size bu raporu çıkar dedi diye insan aklına soru işareti oluşuyor. Bir yandan bakalım istiyorum. Takas tarafında herhangi ciddi bir şey var mı diye. Yine haftalık tarafa bakıyoruz. Hani son bir haftada ne olmuş diye. Burada böyle çok büyük büyük hareketler yok. Fark edeceğiniz üzere İş Bankası gibi değil diyebiliriz. Ama yine de gelin teknik tarafta ne durumda bir de ona bakalım istiyorum. Şimdi teknik tarafta da yine haftalıkta bir yükselen trendimiz var. Gördüğünüz gibi hafif aşağıdan yukarıdan taşmaları olsa da burada da yine son haftada bir geri çekilme yapmaya çalışıyor şu anki haftamızda. Bir düşüş yaşamaya başlamış gibi gözüküyor. Eğer buradan bir yükseliş trendi olsaydı nereye kadar gidebilir diye baktığımızda zaten bu da bir bölgesine gelmiş ve bir bölgesinden bir geri çekilme yaşamış. Aynı şekilde buradaki bölgeden yaşadığı geri çekilme nereye kadar devam edecek diye şöyle bir bakacak olursak gördüğünüz gibi 0.236'ları da geçmişiz. 16.56 ve burada 0.382'lerde 15.58'ler var. İlk aşamada buraya gelmesi beklenir. Burada zaten bir talep alanı var. Eğer burayı da kırarsa aşağıya doğru inişler çok olası gözüküyor. Ben de tam olarak uzun vadede, orta vadede veriyorlar bu kurumlar raporları biliyorsunuz. Şu an bir düşüş trendine giriyorum ben. Ama sen tut satma mı demek istiyorlar bize. Yani sonra yükselteceğiz biz onu. Sen al burada bekle. En dipten alamazsın. En yüksekten de satamazsın. Sen al bekle mi demek istiyorlar. Açıkçası benim kafamda soru işaretleri var. Eminim sizin de aklınıza sorular geliyordur. Burada paylaştığım hiçbir şey bir tavsiye değildir. Asla bir tavsiye değildir. Sizlerle birlikte beraberce teknik tarafta incelemeler yapıyoruz. Zaten o kadar büyük şirketler ki bizi manipüle etme gibi bir ihtimalimiz bile yok. Sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi çoğunlukla takas tarafında haftalıkta kazançlarımızı elde ettiğimiz yabancı ile birlikte haftalık trade'ler yaptığımız hisseler şu zamana kadar bizi üzmedi. Güzel kazançlar elde ettik. Umuyorum buradan sonra da güzel kazançlar elde etmeye devam ederiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla ve bol kazançla kalın.